Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en başarılı İçişleri Bakanı olarak nitelendirilen Süleyman Soylu, Ankara'da Acil Arama ve Kurtarma Ekibi Akreditasyon Töreni'ne katıldı. Burada gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, yaptığı duyuru ile tüm Türkiye'de merak uyandırdı. Türkiye genelindeki okullarda kıymetli bir tatbikatın yapılacağını açıklayan Bakan Soylu, "Yarın tüm Türkiye'de, okullarda kıymetli bir tatbikatımız var.
İnşallah yarın
81 ilde vali, kaymakam, il eğitim müdürlerimizle ve öğrencilerle bir tatbikat yapacağız" ifadelerini kullandı. Bu sözler kısa sürede sosyal medyanın gündemine oturdu.
Kullanıcılar
Merak uyandıran duyuru sonrasında tatbikatın ne ile ilgili olduğu konusunda çeşitli yorumlar yaptı.